Marmara Üniversitesi yönetimi fakülteleri aynı adreste toplama kararı aldı. Karşılığındaysa Nişantaşı ve Halkalı kampüslerinin arazilerini Maliye Bakanlığı'na devredecek. Yönetim bu kararı neden aldı? Öğrenciler bu karara ne dedi? İzleyelim.
Göztepe, Üsküdar, Nişantaşı, Bahçeli Evler, Halkalı, Kartal, Selimpaşa. 75 bin öğrencisi olan Marmara Üniversitesi İstanbul'da 14 kampüste eğitim veriyor. Üniversite yönetimi bu dağınıklığı ortadan kaldıracak bir karar aldı. Fakülteler Anadolu yakasında Maltepe'deki 3200 dönüm üzerine yapılan yeni kampüse taşınacak. Bu arazi karşılığında Halkalı ve Nişantaşı'nda üniversitenin kullandığı araziler Maliye Bakanlığı'na devredilecek. Nişantaşı'ndaki arazinin büyüklüğü 24 dönüm. Arazinin bir bölümü Beşiktaş, bir bölümü ise Şişli sınırları içinde kalıyor. İçinde iki fakülte var. Diş hekimliği ve iletişim fakültelerinde okuyan öğrenci sayısı 5000 ve 1992 yılından bu yana burası eğitim amacıyla kullanılıyor. Bizler Diş Hekimliği Fakültesi'nin terasındayız. Sadece 6. kata çıktığımızda bile Boğaz manzarasıyla karşılaşıyoruz. İşte tüm bu nedenlerden dolayı burası İstanbul'un en kıymetli arazileri arasında gösteriliyor. Öğrenciler yeni kampüsle ilgili farklı görüşte.
Bilmediğimiz bir yere gidiyoruz gibiyiz. Yani açıkçası biz şikayetçiyiz biraz. Hani o ufak tefek soru işaretleri var.
Çok karşıyım ya da çok yanındayım diyemem. İlginç bir durum. Onu herhalde orada okumaya başladığım zaman öğreneceğim.
Nişantaşı ve Halkalı kampüslerinde eğitim şimdilik devam ediyor. Peki gelecekte bu araziler nasıl değerlendirilecek? Kararı Maliye Bakanlığı verecek.
Şimdi ara verelim.